Tabii bugün e, istemediğimiz bir takım üzücü olaylar oldu. E, gönül isterdi ki bu olayları hiç yaşamayalım. Ama e, tabii basına her zaman saygımız sonsuz. Basın olmayınca demokrasinin mefhumları yerine oturmaz. Demokrasinin taşları yerine oturmaz. Ama her elini kolunu sallayarak gelen de basınım diye bir takım kişilerin özel hayatına, özel, özeline girerek bir takım yargılarda bulunmalar da doğru değil. Bundan bir ay önce danışmanıma e, K T V'de geldiğini söyleyen iki arkadaşımız telefonla arayarak randevu istemişler. Ve ısrarcı bir şekilde perşembe günlerini istemişler. Danışman arkadaşım da perşembenin dolu olduğunu, diğer bir hafta size randevu verebileceğini söyleyince e, aynen telefonda bunun hesabını size sorarız şeklinde konuşmayla telefonu kapatmışlar. Ve akabinde aslı olmayan bir program haber yaptılar. Ciddiye bile almadık. Ancak bugün sabah saat on sıralarında E, halkımız tarafından, esnaflarımız tarafından iki kişinin e, görüntüler aldığı şeklinde haber geldi. Biz de kim olduğunu öğrenmek için belediyemize yakın bir yerde e, onlarla görüştük. O esnada iki tane genç çocuklar, delikanlılar, e, sevdiğimiz pırıl pırıl da insanlar, bir problemimiz de yok ama e, görüntü aldıklarını gördük. Biz sorduk, e, belediye başkanı olarak kendimi tanıttım ve bu görüntülerin için aldıklarını sorduk. E, Biz K T V'den geliyoruz, basınız. E, Biz aslında buraya gelmek istemiyoruz ama bizi zorla gönderiyorlar şeklinde ifadeler bulundular. Biz de dedik ki e, basın kartınız ya da görevli olduğunuza dair bir belgeniz var mı elinizde diye sorduk. Onlar da olmadığını söyledi. Biz de bildiğimiz kadarıyla basın kartı olmadan, herhangi bir görevlendirme olmadan görüntü almanın yasak olduğu şeklinde bilgi sahibiydik. Bunun akabinde hemen yanımızda bulunan karakola giderek ilgililer hakkında e, suç duyurusunda bulunduk. Oradaki polis arkadaşlar e, olay yerine geldiler. Yakındı zaten, çok yakındı. Olay yerine geldiler ve oradaki görüntü alan iki kişiye basın kartının olup olmadığını sordular. Onlar da basın kartımız yoktur ama biz zaten buraya gelmek istemiyoruz, bizi zorla gönderdiler şeklinde ifadede bulundular. Ve kalabalığın ortasında e, bu, bu tarz bir konuşma olarak karakola gittik. Karakolda e, görüntülerin haksız yere alındığı şeklinde ifade verip şikayette bulunduk. Bunlar da kendi aralarında konuşmalarında işte biz kendimizi nasıl savunacağız, ee, başkanla şoförü ya da koruması bizi darp, darp etti diyelim gibi şeklinde görüşte bulunuyorlardı ama biz onları ciddiye almadık. Onlar da bizle ilgili şikayette bulunmuşlar. Ama biz kendimizde çok eminiz, herhangi bir saygısızlık bile yapmadık. Ee, gittiğimiz hastanede bize de rapor verdiler, onlara da rapor verdiler. Mucur Devlet Hastanesi'nde verilen raporda herhangi bir çizim dahi olmadığı şeklinde rapor gelmiş. O rapora da anladığım kadarıyla itiraz etmişler ve Kırşehir Devlet Hastanesi'nde de aynı rapor gelmiş. Gerçekler ortaya çıktı. Biz bırakın bir insana e, rahatsız etmeyi, o insana derdi var mı yok mu onunla ilgileniriz. E, gerçekler yerini buldu. Bundan sonraki aşamasını mahkemeye taşıdık. Yargı gereğini yapacağı kanaatindeyim.